Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni video şu anda burada. En yeni videomda zaten bir eski videomda profil ya başlık fotoğrafı çok değişik bir şey. Bakmayın siz ona, öyle bir şey değil. Çoğaltayım. 1, 2, 3. Şimdi görüntülememi açacağım. Burayı yenersem açacağım. Oh, hadi. Oo, çok kötü oldu. Yeşilden birini tutturursam. Yes. Açayım mı? Açıyorum. Ayarlar. Bir saniye oyun. Kamera diyorum.
Arkadaşlar Yücel'e dev pusu.
Devam ediyoruz. Hoppa, vurdum. Benim canım daha fazla şu anda. Yenildik. Kesin yenildim. Ve yenildim. Cana ihtiyacım var. 1, 2, 3. 288. 750 canım var. Hadi be. İnşallah bizden <laughs> fazla vuramaz. Ve indirdi bizi. Koca yürekli.
Devam ediyoruz. Bakmadan buradan anladım. Dur. Oo.
PES 2021 e-futbol, PES 2000 e-futbol, PES 2021 oynuyoruz gençler.
Yenildim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün evet bu. Selam gençler, hoş geldiniz. PES 2021.
Arkadaşlar özür dilerim ama bugünkü video bu kadar olacak çünkü şarjım bitti.
Hepinize merhaba selam.